Yaklaşıyor.
Ah, şükür.
Aferin Sara.
Yaşasın.
Aslan Sara.
Şükürler olsun.
Kura.
Bugünün dersini bize Sara verdi çocuklar.
Nedir profesör?
Mükemmel iyinin düşmanıdır.
İyi benim için yeterince iyi değil.
Elbette insan daima mükemmelin peşinde olmalıdır. Ama yolunu kaybetmeden. Ayrıca bulduklarımızı beğenmezsek böyle eli boş kalırız.
Kur'an'ın da elleri boş profesör.
Kur'an'ın defteri dolu evladım.